SoruCem.
Merhaba arkadaşlar. 14 Eylül 2022 tarihli deneme sınavının geometri sorularının çözüm videosuna hoş geldiniz. Bu videoda 10 tane geometri sorusu çözeceğiz. 31 sorudan başlayacağız. İlk sorumuz bir doğruda açı sorusu. 3 doğru birbirine paralel, verilen açılara göre x açısının kaç derece olduğunu bulmamız istenmiş. Biliyoruz ki en sivri yerinden bir paralel çizmemiz gerekecek şekilde tam şuradan bir paralel çizerek soruya giriş yapacağız. D noktasından şöyle bir paralel çizelim. Tam D'den geçsin. Şimdi burada U harfi özellikleri ortaya çıktı. Şimdi şurası 30 derece olmalı. Burası 130 ise buradaki U harfi özelliğinden dolayı buranın 50 olması lazım. Yani şurası 20 derece olmalı. Bu 20 ise onun yan tarafındaki açıortay kısmı da 20'dir. Burası tamamen 70 derece oldu ve Z harfi özelliğinden X'i de 70 derece bulacağız. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Şimdi alttaki soruya geçelim. Yine doğruda açılar. İki doğrunun paralelliği var. Verilenlere göre x kaç derecedir? Şu 35'i Z harfi özelliğinden dolayı açıortayımızın sol alt tarafına yazabiliriz. Burası 35 derecedir. Tabi 35 ise açıortaydan dolayı burası da 35 derece olmalı. Şimdi bu 50'yi Z'den dolayı şuraya taşıyabiliriz. Burası da 50. 50 ile 70'i topladığımızda 120 ve iki iç açının bir toplamı bir dış açıdır deyip x'i de 120 derece bulabiliriz. Doğru cevabımız D seçeneği olur. 33'e bakalım. Üçgende açı sorusu. Bir üçgende açıortay görüyorsak bunlara harf verelim. Mesela buralara A açıları diyelim. Şu diğer açıortaya da B diyelim. Ve buradan mesela iki iç açının toplamı dış açıyız. Mesela 87 yazarken, bu taradığım açı 87 yazarken şöyle daire içine alalım. İki iç açının toplamı bir dış açıdan 2A artı B diye yazmalıyız. Onu şuraya yazalım. 2A artı B 87 olmalı. Onu bir yazalım. 87 olacak. Şimdi 123 zaten üçgenin bir iç açısı. A artı 2B artı 123 180 olacağı için oradan da A artı 2B'nin 180'den 123 çıkararak yazacağım. 57 derece olması gerektiğini yorumladık. Şimdi bunları taraf tarafa toplayalım. 3A artı 3B elde edeceğiz. Onu da 3 parantezine alarak not edelim. 3 parantezinde A artı B 87 artı 57 olacak. Yani 144. Şimdi 144 3'e bölünen bir sayı. Buradan A artı B'yi bulacağız. 48. Şimdi bizim büyük üçgenimizin açıları 2A 2B'ydi. Bunu 2 ile genişletelim. 2 parantezinde A artı B'yi bulalım. 96. Yani büyük üçgenimizin x hariç taban açılarının toplamı 96'dır. 180'den de 96'yı çıkartarak x açısının ölçüsünü bulabiliriz. Doğru cevap 84 olur. C seçeneği. 35'e bakalım. Bir ikizkenar üçgenimiz var. AC kenarı BC kenarına eşitmiş. Yani şu gösterdiğim kenarla şu yatay olan kenar birbirine eşit. İkiz açının taban açılarına mesela bilinmeyen verelim. Buralara A olsunlar. Şurada bir ikizkenar üçgenimiz daha var. O açını geçerken şu A ile daire içine aldığım A ile 32 toplayarak bu ikizkenar, küçük ikizkenar üçgenimizin taban açısını yazacağım. Burası 32 artı A. Tabii şurası da 32 artı A. Bu en son kırmızıyla karaladığım açı da 32 artı A. Şimdi şey yazalım. Şu dikdörtgen içine aldığım X ile şu dikdörtgen içine aldığım A'nın toplamı. İki iç açının toplamı bir dış açı olacak. Bu X ile A'nın toplamı CDB açısını vermeli. Yani o aynı üçgenin dış açısı 64 artı A'yı vermeli. Burada A'lar her iki tarafta birbirini götürecekler. X'i 64 derece bulacağız. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Yine paralellik var. Paralellik varsa Z'yi kullanmamız lazım. Mesela bu 30 dereceyi paralellikten dolayı AC paralel KL denmiş. Şuraya alabiliriz. Burası 30. 80 30'u toplayıp 180'den çıkarıp şu arayı bulabiliriz. Burası 70. Tabii ikizkenar üçgenin taban açıları aynıdır. Burası da 70 derece. Yine iki iç açının toplamı bir dış açı. Şu dikdörtgen içine aldığım x ile yine dikdörtgen içine aldığım şu 30'un toplamı 70'i veriyor olması lazım. Buradan x'i 40 derece buluruz. Doğru cevabımız E seçeneği. Şimdi 36'ya bakalım. Aralarında 60 derece olan iki doğru parçası birbirine eşit. <coughs> Burayı keseceğiz demektir. A ile D'yi birleştirerek bu iki doğru parçasının birbirine eşitliğini kullanacağım. Burada eşkenar üçgen yarattım. Burası da 60 derece oldu. Şurada 60 derece oldu.
110 derecenin bir kısmı 60 ise geri kalan kısmı 50 derece oldu. Tepe açısı 50 olan bir ikizkenar üçgenin taban açılarını bulacağız. 180'den 50 çıkardım. 130, 2'ye böldük. 65'er derece buralar. Şimdi x'i bulurken 60 ile 65'i toplayıp 125 çıkardık onu 180'den 55 derece oldu x. Doğru cevap D seçeneği. 37'ye bakalım. Bir eşkenar üçgenin bir kenarını AD boyunca katlayıp yeni bir üçgen yapıyorlar. ADB üssü kaç derecedir? Şimdi eşkenar üçgenin biliyoruz ki açıları 60'ar derece. Şuraya 60 derece yazalım. Aslında bunun şu tepe açısı da 60 dereceydi. Şimdi 80 ile 40, 60'ı topladım 140. Şurası 40 oldu. Şimdi bu şekli geri açarsam ben şöyle. Şurası B'ydi. Şu katlama çizgisi açıortaydır. AD. Şimdi tepe açısı 60'tı. Şu üstüne yazalım 60. Bunun bir kısmı 40 ise diğer kısmı 20. Bu da açıortay olacağına burası 10-10 olmalı. Bunun bu B köşesi de 60 derece. B üssü köşesi katlandığı zaman da 60 derece olur. Şimdi bana sorduğu açı da şurası. Şu taradığım açı. Bu üçgenin bir açısı 10, bir açısı 60 olduğuna göre toplamları 70. Bana sorduğu açı da 110 derece olmalı. Doğru cevabımız A seçeneği. 39'a bakalım. Şimdi güzel bir özellik var. Onu hatırlatalım. Şunu şöyle uzatalım. Bir üçgende bir iç açıortay ile iki dış açıortay tek noktada kesişirler. Bu noktaya da bu üçgenin dış teğet çember merkezi denir. Aslında şu en son çizdiğim CD de dış açıortaydır. Dolayısıyla burada X yazmalıyız. Sonra burada bir özelliğimiz daha var. Burası 36 derece ise bu açının gördüğü kenarı gören üçgenin şu açısı 72 derece olmalı. Burası 72 derece. Bunun tamamı 180'di. 180'den 72 çıkarırsak 108. Onu da açıortay olacağı için 54 54 2'ye bölmeli. Doğru cevap B seçeneği olur. 38 ve 40'a bakalım. Verilen bir ikizkenar üçgende BK ve CK doğru parçalarıyla BKC üçgeni kesilmiş. Sonra bu üçgen C noktası A noktasına gelecek şekilde BK üssü A olacak şekilde üçgene yapıştırılmış. X açısı kaç derecedir? Şimdi bu ilk verilen şekil 1'de 30 ile 34 toplarsak 64, şurası 64 derece. İkizkenar üçgen olduğu için taban açıları aynı. Hatta şurayı da bulalım. Belki lazım olur. 64'leri topladık 128. 180'den çıkardık. Burası da 52 derece olmalı. Şu 52 derecenin bir kısmına ben A diyeceğim. Geri kalan kısmına da 52 eksi A diyelim. Şöyle. Çünkü bu üçgeni buradan koparıp şuraya yapıştıracağım için şurası gene A olacak.
Şurası 52 eksi A. Yani kısaca buradaki B açısı da aslında gene 52 derece. Ve burada dikkat edeceğiniz bir şey daha var. Bu BK ile BK üssünün boyları birbirine eşit olmalı. Çünkü aynı üçgenin aynı kenarları bunlar. O zaman şöyle bir problemle karşı karşıyayız. Tepesinde 52 derece olan ikizkenar üçgenimin taban açıları ki zaten yandaki üçgenden belli. Tepesinde 52 olan ikizkenar üçgenin taban açıları 64 64'tür. Bu o zaman buradaki x açısına da yansıyacak. Burası da 64. Şurası da 64 olacak. Doğru cevabımız E seçeneği. 40'a bakıyorum. Yine tepesinde 70 olan bir ikizkenar üçgenimiz var. Hemen taban açılarını bularak işe başlayalım. 180'den 70 çıkardım. 112'ye böldüm. 55 55. Diğer taraftaki açıya da 55 yazalım. Burada bir de aynı açılar var. Bunları da harf verelim. A olsun mesela bunlar. Sonra şu dikdörtgen için aldığım x açısı ile yine dikdörtgen için aldığım A açısının toplamı, iki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşit olmalı. Yani bu A artı 55'e eşit olmalı. X artı A eşittir A artı 55'e. Buradan x'i 55 buluruz. Doğru cevabımız da C seçeneği olur. Çözümlerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.